Allah.
Vallahi yavrum hepinizden Allah razı olsun. Bin katından. Bizi sorup arayanın hepinizden Allah razı olsun.
Bak oğlumun resmi burada.
Vallahi jandarma ne kuzum pek çok geldiler sağ olsunlar. Hepiniz sağ olun.
Gelin dedi.
Üzüme buyurun gelin dedim. Oh kuzum siz de gelin. Vallahi billahi bak. Bahçeler size şey kuzum gari bir tane oğlum vardı gitti. Ha kuzum çok çok sağ olun. Oh kuzum evimize buyurun gelin. İyiyiz kuzum işte ameliyat oldum ama şimdi iyiyim kuzum. İşte kuzum ağır ağır ne diyorum bu ne diyor şey adam bulduk bellettik. Azıcık da ben belledim.
Yazın meyveler olacak mı?
Nasıl?
İnşallah o kuzum bak buyurun gelin de bir şeydik.
Borcular geldiler. Allah bin katına razı olsun. Vallahi beni gezdiriyorlar ama ben diyorum ki bir 100 metre bir yol yapayım diyorum da biz gezdiririz seni diyorlar.
Gelen giden oluyor değil mi? Jandarma falan geldi gitti yani.
Geldiler, gittiler, geldiler.
Yavrum vallahi geldiler. Hepinize Allah razı olsun.
Geliyorlar, geliyorlar.
Yavrum
Ya dikkat ediyor
Biliyorum, biliyorum.
telefon.
musunuz?
İşte evdeyiz yavrum biz dikkat ne edeceğiz?
Yani koronavirüste dışarı çıkmıyorsunuz.
Hiç yavrum ben zaten oğlum öldü öleli bile çıkmam dışarı.
Yok, yok oğlum.
Yavrum bak hepiniz vallahi billahi oğlumdan ilerisiniz. Oh kuzum buyurun gelin bir evden çıkın bir çay ne gelin de için o kuzum ya. Vallahi yavrum bak inan oğlum hani rahmetli öldü gitti hepiniz gari benim oğlumsunuz.
Ya, çıkmıyor dışarı, çıkmıyor. Aa, kapıdan dışarı çıkmaz.
Oğlum ben şimdi istiyorum ki oğlumun yanına gideyim.
Size de Allah bin katına razı olsun.
Vallahi yavrum hepinizden Allah razı olsun.
Devlet adamları devlet.
Bin katında. Bizi sorup arayanın hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin o kuzum.
Giden oluyor değil mi? Jandarma falan geldi gitti yani.
Geldiler, geliyorlar.
Hoş geldiniz kuzum.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Oh kuzum iyiyiz. Bak yine üzümlerle olunca burada olursanız oh kuzum buyurun gelin bak.
İnşallah.
Aha.
Var mı ihtiyacınız, eksiğiniz?
İhtiyacımız yavrum. Biz sağ olun kuzum.
Kaymakamlıktan
Vallahi şeyimiz bu. Oh kuzum üzümlerle olunca gelin bir.
İnşallah.
Aşı burada mısınız daha siz?
Buradayız, buradayız.
Ha bak oh kuzum evi de öğrendiniz.
İnşallah, tamam.
Vallahi gücenirim bak.
Tamam teyzem benim.
İnşallah burada geleceğiz.